29 Ağustos Cuma günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi falan değil, onu belirtmiş olayım. Kendi tahminimizi, kendi analizimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bugünkü maça bakacak olursak Göztepe Konyaspor maçı. Göztepe lige çok iyi başladı. Henüz kalesinde gol dahi görmedi. Hatta rakiplerine neredeyse gol pozisyonu dahi vermedi. Sadece Fenerbahçe maçında Talisca'nın kaçırmış olduğu bir penaltı pozisyonu vardı. Ligin ilk maçında Rize'yi deplasmanda 3-0'la geçtiler. Fenerbahçe ile kendi sahasında 0-0 kaldılar. Geçen hafta da Karagümrük'ü deplasmanda yine net bir oyun ve net bir skorla 2-0 yenmeyi başardılar. Konya da lige iyi başladı. Fakat Konya Göztepe'ye nispeten daha zayıf rakiplerle oynadı. Ligin ilk maçında Eyüp'le oynadı. O maçta her ne kadar Konya farklı kazanmış olsa da Eyüp'ün kaçırmış olduğu 4 tane net pozisyon vardı. Daha sonra Gaziantep'i yendiler ki Gaziantep de lige iyi başlayamadı ve o maçtan sonra teknik direktör değişikliğine gitti. Burak Yılmaz'ı takımın başına getirdi. Ben Göztepe'nin kendi sahasında bu maçta tribünler de full olacaktır. Konya'yı yenmesini bekliyorum. Günün tek maç tahmini Göztepe Konya maç sonucu 1. Arkadaşlar kanala abone olup videoya da beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.